İsviçre'nin bisiklet tüneli, vizyoner şehirciliğin zaferi. İsviçre'nin bisikletliler için özel olarak inşa ettiği tüneli gördüğümde, gerçek bir şehircilik vizyonuyla karşı karşıya olduğumu anladım. Burada yetkililer, olmazların arkasına sığınmak yerine "nasıl olur?" sorusuna somut yanıtlar veriyor ve vatandaşlarına yaşam kalitesi sunuyor. İnsan istemediğinin bahanesini, istediğinin çözümünü üretir. Sözünün canlı kanıtı bu örnek. Ne yazık ki bizim yönetim kültürümüz ise bu anlayışın tam zıttında işliyor. Maalesef yapılamazcılıkta uzmanlaşmış durumdayız. yirmi birinci yüzyıl Avrupa'sında bisiklet altyapısı artık kentsel gelişmişliğin temel göstergesi. Bisiklet sadece bir ulaşım aracı değil, sağlıklı, çevre dostu ve sürdürülebilir bir yaşam felsefesi. Peki Türkiye bu tablonun neresinde? Yerel yönetimlere çağrımız nettir. Bisiklet yolu, asfalt üstüne çizilen beyaz çizgiler değildir. Fiziksel bariyerlerle ayrılmış, standartlara uygun, kesintisiz ve güvenli bisiklet ağları talep ediyoruz. Bu bir lütuf değil, temel bir kent hakkıdır. Şehirlerimizi insan odaklı tasarlamak için engeller değil, çözümler konuşmalıyız. Bisikletli ulaşım geleceğin değil, bugünün meselesidir. Bisikletli ulaşım bir haktır, bisikletli yaşam bir tercih değil, gerekliliktir. Tekirdağ yollarından filizlenen umutlarız. Susmayacağız, susamayız. Neşeli Pedal.
Özgürlük çağırır. Pedal sesimiz rüzgarı sarar. Neşeli pedalız biz, özeliz. Her turda biraz daha güzeliz. Bir pedal, bir gülüş, bir sevgiyle. Kocaman bir aile olduk işte.